Evet, çoluk çocuğumuza güzel eğitim vermemiz lazım diyeceğim ama bugün o da çığırından çıktı değil mi? Nerede? Çoluk çocuğunu eğitebilen var mı? Yok. altıya yediye kadar bizde. Elhamdülillah o zamana kadar bizde. Ali Haydar Efendi ne diyor? Çocuklarınızı diyor yedi yaşına kadar bize verin. Sonra yetmişine kadar sizin olsun. Sen yedisine kadar aşılayabildiysen ona, ondan sonra top atsan değiştiremezler. Ama sen yediye kadar vereceğini veremediysen, sonra yedide bir alıyorlar çocuğu, ilkokuldan bir giriyor, üniversiteden ateist olarak sana, al sana ateist çocuk, al sana deist çocuk, al sana Allah'ı inkar eden çocuk diye teslim ediyorlar. Allah eğitim sistemini de bir an önce değiştirmeye muvaffak etsin. Devlet adamlarımıza mülki millet hakkında hayırlı kararlar almayı nasip etsin. Hazretimizin duası çok mühim bir dua. Başımızdakilere dua edeceğiz. Dua edersek düzelirler, daha da düzelirler. E düzelirlerse faydası bize döner. Beddua edersek daha da bozulurlar. Bozulurlarsa zararı bize döner. O yüzden bu duayı yapalım. Hazretimizin tavsiye ettiği dua. Ya Rabbi devlet adamlarımıza mülki millet hakkında hayırlı kararlar almayı nasip eyle. Amin. Evet, çocuklarımızı düzgün yetiştirelim dedik. Çünkü büyüklerimiz diyorlar ki ferhatü dünya bi salahil ebna. Dünyanın ferahı, rahatlığı çocuklarının salih olmasıyladır. Ve ferhatul kabri bi duail ebna. Kabrin rahatlığı çocuklarının duasıyladır. Ve ferhatul ahireti bi şefaatil ebna. Ahiretin rahatlığı çocuklarının şefaatiyledir. Dünyada çocuğun salihse rahat edersin kardeşim. İster zengin olsun ister fakir olsun fark etmez. Salih evlat anasına babasına zulmetmez. Rahat edersin. Dünyanın ferahlığı salih evlatlarla. Kabirde, kabrin rahatlığı da o salih evlatların duasıyla. Kabirde birisinin derecesi yükseltiliyor. Ya Rabbi bu nereden geldi bana şimdi? Çocukların senin için istiğfar etti. Çocukların senin arkandan dua etti. Dua edecek çocuk mu yetiştiriyoruz? Beddua edecek, aklına bile bir Fatiha gelmeyecek çocuk mu yetiştiriyoruz? Ahiretin rahatlığı da çocuklarımızın şefaatiyle. Nasıl şefaat edecek bizim çocuklar? Hafız yaparsan şefaat eder. Alim yaparsan şefaat eder. Salih olursa şefaat eder.
Şefaatçiler çok. Allah çoluk çocuğumuzu razı olduğu ölçülerde yetiştirmeye bizleri muvaffak eylesin. Çünkü in lem yekun ledeykel vaktu li terbiyeti ebnaik. Şayet senin çocuklarını terbiye edecek, ahirete uygun salih olarak yetiştirecek vaktin yoksa bil ki fe innel muctema'a ledeyhi kullel vakti li ifsadihim fahzer. Ha, senin onları düzeltecek vaktin yoksa bil ki toplumun onları bozacak vakti vardır. Dikkat et. Sen çoluğun çocuğunla ilgilenmezsen onları bozacak birileri mutlaka vardır. Ne'udzubillah. Çocuk ya bizim için bir fitne, bizim için bir imtihan sebebi. Bakın Efendimizin hayatından bir hadise. Ca'el Hasenu vel Hüseynu yes'ayani ilen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fedammehuma ileyh. Hasan ve Hüseyin efendilerimiz Efendimiz'e koştular. Efendimiz de ikisine sarıldı, bağrına bastı onları. Torun, çocuk değil mi? Sevilir. Hasan Hüseyin radıyallahu anhuma cennetin efendisi, cennet gençlerinin efendisi bunlar bakın. Efendimiz onları bağrına bastı. Sonra dedi ki innel velede mebhaletun ve mecbenetun ve mecheletun ve mahzenetun. Şüphesiz dedi, çocuklar var ya, çocuk da şimdi geçen birisi paylaşmış, çocuk demek domuz yavrusu demekmiş. Lugattan da yerini göstermiş, değiştirmeye çalışıyoruz ama iyice de ağzımıza alışmış çocuk kelimesi yani <laughs> domuz yavrusu demekmiş. Neler söyletiyorlar bize yani. Şimdi velet çocuğun Arapça karşılığı velet ama velet dedin mi bu da şimdi velet de yaramaz çocuğa <laughs> deniyor değil mi? Normal çocuğa da ne kullanacağız şaşırdık yani. Bakın dilimizi de ne biçim bozmuşlar değil mi? Evet, şüphesiz çocuklar velet, evlat diyelim o zaman. Evlat da çoğul yani. Şüphesiz evlat çocuklar mebhaletun, cimrilik sebebidir. Çocuklar neymiş? Cimrilik sebebi. Niye? Ya onlara harcamaya uğraş uğraş uğraş. Aman onlara bir şey yapayım. Burada hayıra, kendin için ahirete bir şey gönderemiyorsun. Kenarda üç beşi mi alan şimdi çocuklar harcayayım bunu. Aman dur bir düğün yaparız belki şu olur bu olur kaza. Kenarda çocuklar için bekletiyorsun. Halbuki ahirete yatırabilirsin onu. Yatıramıyorsun. Çocuklar cimrilik sebebidir. Ve mecbenetun korkaklık sebebidir.
Onlar için korkuyorsun değil mi? Aman başlarına bir şey gelmesin, şöyle olmasın. Hep kafa orada yani. Aman gelecekleri iyi olsun, aman şöyle, aman üniversiteyi, aman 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 işte yani. Korkutuyorlar değil mi? Hep korkuyoruz onlar için. Ve meceheletun, cahillik sebebidir çocuklar. Niye? Çoluğuna çocuğuna dünyalık kazanayım diye. E ne derse geliyorsun Kur'an dersine, ne sohbete geliyorsun, ne şuna geliyorsun, ne ilim öğreniyorsun. Cahil bırakır, cahillik sebebi çocuklar. Onlarla uğraşayım derken kendin ilimden oluyorsun. Ve mahzenetun, ve hüzün, üzüntü sebebidir çocuklar. Niye? Hasta olur, üzülürsün. Başına bir şey gelir, üzülürsün. Okulu kazanamaz, üzülürsün. İstediğin gibi kursa gitmez, üzülürsün. Medrese okumayacağım der, üzülürsün. Ben hafızlık yapmayacağım, üzülürsün. Üzülürsün, <laughs> üzülürsün ya. Her şeylerine üzülürsün. Tamam, çocuklar bizim için bir sadakayı cariye olabilir. Arkamızdan sevabımızı devam ettirecek büyük bir imkan olabilir ama netice itibarıyla Efendimiz bıçağın öbür yüzünü de gösteriyor bize. Çocuklar cimriliğe sebep olur, korkaklığa sebep olur, cahilliğe sebep olur, üzüntülere sebep olur. O yüzden hedefimiz ahiret, maksadımız Allah rızası. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Değil mi? Tarikat dersimizde her yüze geldiğimizde bunu söylüyoruz. Ne demek? İlahi, Allah'ım, ente maksudi, maksadım sensin, ve rıdake matlubi, İstediğim şey de seni razı edebilmektir. Peki tarikat dersimizde ders yapıyorsun. Allah, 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 Allah. Yüze geldin mi? Celle Celaluhu. Sonra bunu söylüyorsun. Büyüklerimiz diyorlar ki insana bir kibir gelebilir. Bak ulan Allah'ı zikrediyorum işte be. Derviş olduk. Hemen nefis kendine gel. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Sakın maksadını şaşırma. Zikir yaparken bile şeytan ayağımızı kaydırabilir bizim ya. O yüzden nefse bir tokat oluyor bu. Her yüzde bir bunu söylüyoruz. İmam Iraki rivayet etmiş. Tahricül İhya'da bu hadisi şerifi.